Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eda Çağlayan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çok farklı bir video çekeceğiz. <laughs> Biraz sohbet videosu, biraz paylaşım videosu olacak. Başlıktan da anlamış olduğunuz gibi arkadaşlar hamileyim ve bir bebek bekliyorum. <laughs> Bizim için çok heyecan verici bir şey. Bizim için çok, evet bir kızım var çok şükür, hamdolsun, ama bizim için çok başka bir heyecan. Çünkü benim çevremdeki herkes biliyor ki benim doğum sürecim birazcık zorlu geçmişti. Lohusalığım da çok zorlu geçmişti. O yüzden ben kesinlikle ikinci bir çocuk hani asla düşünmüyordum. Korkuyordum, endişeliydim falan filan. Çevremdeki, yani beni tanıyan herkes biliyor. Asla böyle bir düşüncem yoktu. Allah bir çocuk verdi ve ömür boyu bu şekilde can sağlığı versin hepimize diyerek bu şekilde hayatımı sürdürmeyi düşünüyordum. Ama eşim son zamanlarda, <laughs> yani yaklaşık kızım 8 yaşında, 8 yıl sonra sürekli söylemeye başladı. Neden bir çocuğumuz daha olmuyor? Kızımız tek büyümesin, bir kardeşi daha olsun. Artık böyle yalvaracak duruma geliyordu. Hani şey demeye başlamıştı <laughs> son zamanlarda, söz veriyorum sana 3 tane hizmetçi tutacağım. Hani konu eğer temizlikse işte bir yandan el örgüsü yapıyorum. Hani işlerine yetişemeyeceğim diye düşünüyorsan yemek için birini tutarız, temizlik için ayrı birini tutarız, ne olursun falan demeye başlamıştı. Robot süpürge istiyorsan süpürge, işte otomatik bir şey istiyorsan <laughs> falan hep böyle esprilerle beni ikna etmeye çalışıyordu. Zaten Elif sürekli söylüyordu. Anne ben tekim, anne yalnızım, tek çocuk olmak istemiyorum, bir kardeşim olsun, ileride işte bana arkadaşlık eder falan diye sürekli söylüyordu. Dediğim gibi benim asla bir cesaretim ve düşüncem yoktu. Ama sonra çok sevdiğim bir teyzem var, canım teyzem. Kendisi benim için çok kıymetli. Düşünceleri, hissiyatı benim için çok kıymetli. Çok zor bir süreçteyken, çok sıkıntıdayken onunla bir telefon konuşması yaptım bundan 3 ay önce falan. O da bana her şeyin vakti zamanı geldiğinde işte benim için çok iyi olacağını falan söylemişti. Beni iyileştireceğini, bu eğer bir bebek sahibi olursam ruhen, bedenen beni, biliyorsunuz ki biraz ruhen de yıpranmış bir vaziyetim, her videomda size söylüyorum. Ruhen ve bedenen beni iyileştireceğini, hayatıma başka bir şey katacağını falan söylemişti. Dediğim gibi düşünceleri, söyledikleri benim için çok kıymetli olduğu için ben de yavaş yavaş biraz biraz düşünmeye başlamıştım. Sonra annem de karşılıklı oturuyoruz biliyorsunuz. Annem de bana hep şey diyordu. Ben buradayken ve gençken, sağken bir çocuk daha yaparsan çok güzel olur. Çünkü yardımcı olmak için her şey yapacağım diyordu. Yalnız kaldığında çok üzüleceksin diyordu. Yani yaşlandığım zaman ileride, çok ileride düşünürsen sana yardımcı olamayacağım için çok üzülürüm. Sen de ben de çok üzülürüz diyordu. Kız kardeşim de var zaten. Kızım büyüdü falan, neyse.
Ondan sonra ben bir gün karar verdim ve doktora gittim. Doktor her şeyin yolunda olduğunu, korkacak hiçbir şey olmadığını, bütün hem normal hem sezaryen doğum olarak her şeyin gayet normal olduğunu, hani vücut olarak hiçbir problem olmadığını, korkacak bir şey olmadığını söyledi bana. Bu arada benim ilk doğumum normal doğum. Başka bir videoda da size o doğum hikayemi anlatacağım inşallah. Ve ben çok ani bir kararla, Elif'cim gel. <laughs> Bu arada Elif de videoya girmek istiyor. Yani ben de bu videoda olmak istiyorum dedi. Dedim ki <laughs> birazcık dedim ben bir konuşayım sonra seni alacağım.
Bekliyorum şey yapmanı.
Elif çok heyecanlı, onunla konuşacağız. Sonra doktora gittim. Artık karar verdim ve bu arada kimseye söylemeyecektim. Ben bu süreci en azından hamile olduğumu öğrenene kadar kimseyle paylaşmayacağım diye düşündüm. Sonra doktora gittim. Bu arada <clears throat> biz bize olduğumuz için söylüyorum. Spiral takılıydı arkadaşlar bende. Yaklaşık 5 senedir spiral kullanıyordum. Spiralimi çıkarttırdım. Ama şöyle bir durum var. Hani bir şey olursa kanamayla ilgili, kanla ilgili, vücudumda kanla ilgili herhangi bir problem olduğunda Allah korusun bir acillik durum falan oluyor. Yani bir şey olursa, ters bir durum olursa en azından bir kişi bilsin, haberdar olsun diye kız kardeşimi, büyük kız kardeşimi aradım. Dedim ki ben şu an sabah saat 9.30 falandı. Onu uykudan uyandırdım. Dedim ki ben doktordan çıktım, spiralimi çıkarttırdım ve böyle bir şeye karar verdim dedim. Çok sevindi. O kadar sevindi ki dedim bak seninle paylaşıyorum. Olursa aksi bir durum olabilir. Hani beynim <laughs> işte kafa olarak biraz kaygı bozukluğu olduğu için kötüye çalışıyor. Yani ne olabilir ki halbuki? Yani bir şey olursa en azından senin haberin olsun. Sen dersin ki şundan şundan dolayıydı, böyle oldu falan <laughs> dersin. O dedi ki tamam abla dedi. Her şekilde arkandayım dedi. Ondan sonra doktora da konuştum falan. Sonra ben işte bu temizlik videolarında etrafı değiştirirken, yatağı değiştirirken, işte bazayı değiştirirken, koltukları değiştirirken hamileymişim bu arada <laughs> arkadaşlar. Yani çok şükür Allah korumuş. Allah emanet bir şekilde ben emanetini güzellikle aldım. Ömrüm yettiğince de o emanetine sahip çıkacağım inşallah. Yani belim zaten çok ağrıyordu sürekli ama ben ağır kaldırdığım için falan olduğunu zannediyordum. İşte yatak odasını değiştirirken o bazada hele duvar dibine çekmiştik ya sonra kenara aldık falan. Hatta videomun yorumlarına şey demiştiniz. Daha çok nefes nefese kaldım, bayağı kötüsün falan. Meğer ondanmış. Yani bir de inanılmaz bir halsizlik vardı arkadaşlar. Diyordum ki çok yoruluyorum herhalde ondan. Ondan sonra ben işte süreci bekledim ve hasta olmam gerektiği zaman da hasta olmadım. Olmadığım gün ve dedim ki ben galiba hamileyim. <laughs> Çünkü bende şöyle bir durum vardı. Çok uzun süredir spiral kullandığım için hemen olmaz çocuk diye düşünüyordum. İşte belki biraz zaman geçer, belki yıllar gelir, belki de Allah vermeyecek bilmiyorum falan diyordum. Bu kadar çabuk olacağını inanın beklemediğim için zaten bu kadar heyecanlı ve şaşkınız. Sonra Hemen test aldım. Annemler, abimler, kız kardeşlerim hepsi bende oturuyorlar. Ev çok kalabalık. Ben koşarak tuvalete gidip hemen testimi yapıyorum. Sizlerle paylaşacağım bu birazdan videonun sonuna doğru. İşte nasıl öğrendim, eşime nasıl söyledim, kızım nasıl öğrendi, kardeşim, eşimin ailesi nasıl öğrendi, hepsini videoya çektim. Ben testi yaptığımda pozitif olduğunu öğrendiğimde evde herkes vardı ve saklamak istiyorum hala çünkü doktora gidip tamamen emin olmadan da söylemek istemiyorum falan. Ya bizim için dediğim gibi çok şükür bir kızım var. Allah'ıma şükürler olsun ama hiç istemediğim için eşim değil ben tamamen yani hatta videoda da göreceksiniz. Söylediğim hiç kimse inanmadı. Yalan olduğunu söylüyorlar. Yani yalan söylüyorsun falan diyorlar çünkü o kadar nettim. Hayır, bir çocuğum daha olmayacak. Ben bir tanesine bakıyorum. İkinci bir çocuğa yetemem, bakamam falan diyorum. Böyle o kadar nettim yıllarca. İnanamadı insanlar. <laughs> Ve Elif çok mutlu. Elif abla olacağı için çok mutlu. Ben de çok şanslı olduğumu hissediyorum. Çünkü ona ablalık çok başka şekilde yapacağına inanıyorum. Çok güzel yetiştireceğine ona inanıyorum. Birlikte onu çok güzel büyüteceğiz inşallah. Daha çok erken arkadaşlar. 1,5 aylık hamileyim bu arada. <laughs> Sizlerle birlikte olabildiğince çok şey paylaşacağım. Her anımı, her duygumu paylaşmak için elimden geleni yapacağım. Hafta hafta paylaşmak da istiyorum. Belki beni hamile arkadaşlarım izliyor olabilir. Dediğim gibi tüm süreci sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine temizlik yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki daha minimal yer değiştiremeden <laughs> yapacağız yani. Ama elimden geldiğince yine sizlerle olmaya devam edeceğim inşallah. Sen bir şeyler söylemek ister misin?
Hayır.
Elif çok mutlu ve ya daha 1,5 aylık hamileyim. Yani daha çok yeni. Ama şey diyor. Hani ne zaman doğacak? Kaç günümüz kaldı?
<laughs>
Kaç hafta var? Gün sayıyor. İşte ben bir uygulama indirdim. O uygulamaya bakıyor ne kadarlık falan diyor. Daha mercimek kadar falan zaten şu anda. Birlikte önümüzdeki hafta kalp atışlarını dinlemeye gideceğiz.
Evet.
İnşallah Allah'ım.
Çarşamba günü değil mi?
Evet, inşallah Allah onu bize duyurur. Şimdi eğer buraya kadar izlediyseniz eşime nasıl söyledim, çevreme nasıl söyledim onları izleyelim.
Ne bu? Hadi bu ne?
Ya ağlama. Ağlamayacaksın. Sevineceksin diye yaptım. Ağlama. <laughs> Sürpriz dediğin böyle ağlama lütfen. Tamam ağlama. Ağlama. <laughs> Hiç böyle tepki beklemiyordum. <laughs> Ağlama. <laughs> Evet.
Yalancı.
Vallahi benim. Vallahi benim.
Ay çok sevindim.
Hadi öpüyorum.
Telefonla.
Hazır mısın?
Hazırım. Hamile. Geliş geliyor. Asel sana. Arkadaş geliyor sana. Bebek geliyor bebek.
Nasıl sürpriz ama? <laughs> Ben de varım.
Çık ya takipte.
Ya baksana şuna.
Hazır mısınız? Annem görünmüyor anne.
Anne video çekiyorsun.
Hazır mısınız?
Ay Elif'in önünü.
Anne video çekiyorsun.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Şu an video çekiyorsun.
Anne.
Video.
Evet. Çekiyorsun.
Hamileyim.
Değil.
Hamileyim.
Emin misin?
Evet. Anneme bakın.
Ay şaka yapıyorsun.
Hayır.
Gerçek.
Gerçekten hamileyim.
Bayağı gerçek.
Yok be, şaka yapıyor.
Bunu işedin.
Anne, neden inanmıyorsun?
Ben inanmıyorum.
Şunu göstersene anneme.
Oğlum ne yapıyorsun? Adet oldun sen.
Eda.
Hayır olmadım.
Ay of.
Olmadım anneciğim.
Nerede lan?
Burada.
Ay pipisini yediğine bakın ya.
Şuna bakar mısın?
Lan gerçek mi lan?
Ay elim ayağım.
Vallahi yalan.
Abimlerle kahve içtiğimiz gün Rojin o yüzden geldi buraya.
İt oğlu it.
Asla söylemeyin dedim. Dedim
Allah.
İnanmıyorum.
ki şu kağıdı almadan söyleme dedim.
Ay.
Ay Ruhi ne sıkısınız ya.
Ne zaman hastaneye gittin ki?
Lan ne zaman gittin?
Ay inanmıyorum. Ay abla şu an.
İki Aa.
Herkesin tepkisini gördünüz arkadaşlar. Herkes çok farklı tepkiler verdi ve çok şaşkındı. <laughs> Yani o gün telefonum inanın hiç susmadı. Instagram'da beni tanıyanlar da dediğim gibi biliyorlar zaten istemediğimi. Instagram'ım hani 8 senedir Instagram'dayım. Hiç bu kadar DM kutusundan mesaj almadım. Hiç telefonumun çalmadığı kadar çok çaldı. Herkes çok sevindi. İnsanların böyle güzel tepkiler vermesi, şaşkınlıkları, mutlulukları, çoğu insan ağladı. En yakın çevremi çektim ama diğerlerini tabii ki çekemedim.
Ben de ağladım.
<laughs> Çünkü çoğu telefonla aradı. Yani durumumuz böyle arkadaşlar. Biz artık videolarda da ya 2 kişi ya 3 kişi olacağız. Yani Elif'le birlikteyken 3 kişi, beni görüyorsanız 2 kişi olacağız. Dualarınızı eksik etmeyin lütfen. Allah isteyen ve hak eden herkese nasip etsin. Bu süreçte yanımda olursanız çok sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz, <laughs> çok duygusalım şu anda. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.